Niye konuşmuyorum niye söyleyeyim. Bu video sessiz olması lazımdı. Ama ne konuştum? Neyse. O, o zaman yine. Hadi.
Burada bir manzara paylaşmış toplarınızı bulduruyorsun. Tamam kızım, afiyet olsun. Koy annem oraya. Aferin. Afiyet. Tekrar sarılır. Hadi. Gel yok. Tamam ben. Tamam ben bak koyuyorum.
O nereye sıkıyor bayağı da. Neyse. Evet.
Şimdi savaş topu. Savaş topu seçeceğim. Mortis. Mortis. Harika. Tamam.
Yaptım ben.
Eğer Barley gelirse fena olur eve.
Kivi.
Hani
Bu.
İbi miydi neydi lan?
Ama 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 şu koydu. Ama şu tarafı yok.
Allah öleceğim öleceğim. Bu değil.
O yüzden onu koymadım.
Bu iyi değil. Bu iyi değil. Ve durdurmayacağım videoyu.
Ben bunu da koydum.
El Primo da iyi değil. Nasıl alayım ben El Primo? Barley gelsin yeterli.
Gri bu.
Ya da Leon da gelebilir.
Buna güzel.
Poco tamam iyi. Poco alabilirim. <laughs> Ya Poco'cuk Poco. Gel Çoço. Çoço ben seviyorum Poco. Biliyorsunuz. Exo Alperen böyle bir şarkı yapıldı. Exo Alperen eğer bu videoyu izliyorsan seninle V S atacağım. Sen bekle. Seni mahvedeceğim oğlum. <laughs> Bom. Poco, Poco. Gel. Gel. Gel Poco. Gel Poco. Gel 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 gel. Gel Poco. Gel Poco. Gel Poco Poco. Gel daha da merak etme. Korkma. Bak vereyim. Bitmezmiş. Gel. Poco. Poco. Bom. <laughs>
Uzaktan çok güzel görünüyor.
Bir seferde ultiyle.
Acaba saçımı çok parlamıyor mu? Biraz uzaktan daha şöyle nasıl saçımı değil mi?
Bom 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 bom. Gel. Gel küçük küçük gel. Korkma lan korkma. Korkma bir şey olmayacak.
Ama o beni ağlar parlamıyor.
Tek sadece bir ölümün. Lütfen. Duy duy poco poco pok. A F K mı? <laughs> Şöyle bir bota yasladık. Ay sen şaka mı yapıyorsun? Poco Ko A F K'sın.
Baba ben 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 ben
Neyse. Hı.
ben bu meyvelere bayıldım. Meyvelere.
Hırsız bir gol atacağız.
Ben canım çekiyor. Benim canım çekti.
Hop hop hop.
Benim canım.
Haşa.
Suya baksana.
Tam.
Aa, evet,
Ha ha.
Başka bir harita açayım.
Biz arkadaş aldık mı?
Başka bir harita. Başka bir harita. Sevmedim bunu. Sevmedim.
Arkadaşlar koyayım.
Çok kolay bu harita. Benim meşhur bir haritam var. Nerede o?
Kivi'nin bir yarısını koyalım mı buna?
Nerede benim o meşhur harita? Nerede lan? Yok sanırım.
Bunu koyalım mı?
Bunu yapalım. Hiç haritaya bakmadan ilerliyorum.
Benim.
Nasıl bir harita? Ama bir de eş geldi park.
Yukarıda benim en sevdiğim meyve söyleyeyim mi?
Hiç beğenmedim. Bu haritayı da beğenmedim.
Benim en sevdiğim meyve karpuz, üzüm, çilek.
Neyse ama.
Çok güzel görünüyor.
Biliyor mu?
Ama uzaktan gel şuraya gel.
Biraz zorlayıcı olacak. O direkt topu alacak. Hmm.
Mustafa, benim en sevdiğim meyve de söyleyeyim mi?
Eğer topu alırsa diğer taraftan gidecek.
Görünmüyor. Evet.
Gidecek, bak gidiyor gidiyor.
Hala ben de devam edeyim.
Bas.
Ben video çekelim mi?
Bom bom. Ben beğenmedim.
Video çekelim mi?
Ben beğenmedim. Ben beğenmedim.
Ha.
Atıyor ya. Bana gelsin. Hepsi gelsin.
Çekelim mi?
Bu ayı. Ayı yok. Yok.
Sağ
Yok ben nasıl alayım bunu? Hem canım çok yüksek. Neyse hızlı. Hızlıyı beğenmedim. Tek taguru. Toya. Tamam ben gidiyorum. Evet. Bom bom tam da ölürsem çıkıyorum. Evet. Ama neyse çıkalım. Ben bu haritayı beğenmedim ya. Bali. Bali.
Sen almıştın bir daha tamam mı?
Bali. Bali. Aynı yerden geliyorum. Bali. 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 Merhaba Bali. <laughs> Bali. Atayım golü Bali. Bali. Bak attım golü Bali. Seni gebertmem lazım Bali. <laughs> Bakın nasıl golü. Golü izleyin. Şuradan tutuyorsam ne olacak? Ama bak Bali kapat. Bakın sesi duyabiliyor musunuz? Kapat. Bam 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 bam. Yes be. Kapat. Kapat. Bu kadar. Gel lan buraya ballı mısın neysin ha? Gittim belli değil. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Atayım golü. Ah, attım golü. Ah, sinirlendim ki sana. Neyse hemen arkadaşlar.
Olunca ara abi yemeğini
Hayır.
Ben çok güzel yaptım.
İşte bir A F K'ya yas.
Bu saçmalarında miydi?
Artık A F K'ya yaslı. A F K'ya mı yasladık yoksa mı? A F K'ya mı yasladık?
Bakayım nerede?
Nasıl attı? İlk defa
Güzel.
bir bot.
Bu ne?
A F K bir bot öyle bir gol attı.
Güzel.
Hiç gördünüz mü?
Zaten bol
Öyle bir bot.
Ne?
İnşallah A F K. Hadi A F K.
Hangi ama çileklerin ne var?
A F K. İlla mı burada?
Hayır.
Duyacağım boy.
Ha, buldum buldum.
Baba baba. Atamadık. Ha ha ha.
Buldum pasta.
Hoşça. Uy ding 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 ding. Nasıl gol var? İzleyemiyorum.
Ha, bunu, bunlara sen ne misin sen?
Hadi izleyeyim. İzleyemiyorum.
Musun?
Bu bir bot. Bu bir bot.
Biliyor musun? Görüyor musun?
Bu bir bot.
Değil mi?
Bu sensin.
En çok onu mu?
Evet. Bu, bu da benim.
Ben de onu.
Hani az, az önceki videoda bir arkadaşla V S atacağım demiştim ya.
Benim bir yere zaten öğretmenimi yapacağım.
Ay arkadaşlar o ise mavi
Ben, ben, ben de öğretmenim
kardeşim sayılır. Hem de kardeş.
Evet, o
Kazandım hep. Buradan oynayalım.
Ama
Bu da bir de bu.
ama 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 dünyanın en çok sesini sen aldın, yeter.
Kazandık. Bunu yendik.
Hayır.
Nasıl şaka yapıyorsun sen?
Tamam, bütün arkadaşlarımı aldım.
Ulan t.
Var mı?
Sen kupusun.
Hayır, hepsi benim.
Tamam.
Hepsi benim.
Uyuh yani. Lütfen bu yüksek kupa mısın?
Süper. Tek seçebilirim.
Tamam. Az kupa. Bizimki kolay.
Tek seçebilirim. Ben etraftakilerini alabilirim.
Leon. Leon. Bu Leon Osman mesela.
Ben birbirininkine bakmak yok.
T T Ataturkus Best.
Ben kimin nasıl olduğunu biliyorum.
Videosu yapamaz ve Nita'yı ama yapar.
Ben de ah, öyle.
Bazı Leon atmak istiyorum. Stick, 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 stick. Yokmuş. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Çok seviyorum sizi. Bye bye. Mortis bir şey demek ki ister misin?
Verme.
Abi. Niye? Abi. Niye? Ne? Abi. Bok.